Merhaba arkadaşlar, neyzenim nokta com için bu videoyu hazırladık. Umarız faydalı olur. Bu videomuzda neyimizin ya da neylerimizin tonunu nasıl tespit ederiz konusunda size yardımcı olmaya çalışacağız. Öncelikle bir akort aletine ihtiyacımız olacak. Eğer akıllı telefon kullanıyorsak, e, ücretli ya da ücretsiz bir tuner aplikasyonunu indirmemiz bize aynı hizmeti verecektir. Bir akort aletinde bir takım harfler görebiliriz. Bu harfler A, B, C, D, E, F ve G harfleridir. Bu harfler aslında birer notanın adıdır. Bu konuyu biraz açacak olursak, A harfi La notasıdır, B harfi Si notasıdır, C harfi Do notasıdır, D harfi Re notasıdır, E harfi Mi notasıdır, F harfi Fa notasıdır, G harfi Sol notasıdır. Bu harflerin hangi notaya denk geldiğini öğrenmenizi acizane öneriyorum. Şimdi sazımızın, neyimizin tonunu nasıl belirleriz? Bunun için öncelikle neyimizin La perdesini baz alırız. Neydeki La perdesini hatırlayacaksınız. Sağ el yukarıda olacak şekilde üflüyorum. Arka kısımdaki aşıran perdesi kapalı. İşaret parmağımız, orta parmağımız ve yüzük parmağımız kapalı. Sol el, işaret parmağımız ve orta parmağımız kapalı olacak şekilde çıkan ses La perdesidir. Şimdi bu neyin hangi tona denk geldiğini akort aletimizde tespit edelim. D harfine denk geldi. D harfi biraz önce belirttiğim gibi Re notasıdır. Dolayısıyla bu enstrümanın tonu Re'dir. Yani bildiğimiz süpürdeneyi. Farklı bir neyle deneyelim. Yine aynı şekilde La perdesini baz alarak üfleyelim. E harfine denk geldi. E harfi bildiğimiz gibi mi notasıdır. Dolayısıyla bu sazın tonu mi'dir. Yani bildiğimiz bolahenk nısfiye ney. Başka bir neyle deneyelim. Yine La perdesini baz alıyoruz.
B harfi. B harfi daha önce belirttiğim gibi Si notasıdır. Dolayısıyla bu sazın tonu Si'dir. Yani bildiğimiz kızneyi. Son olarak başka bir ney daha deneyelim. Yine La perdesini baz alıyoruz ve üflüyoruz. A harfine denk geldi. A harfi La notasıdır. Dolayısıyla bu sazın tonu La'dır. Yani bildiğimiz Mansur Ney'dir. Teşekkürler.